Sen hiç sana acı veren birini sevdin mi? Hatta bir daha görüşmemek üzere senden gittiği halde belki bir gün arar diye bekledin mi onu? Zaman durmaz, zaman hep geçer zaten. Ama sen geçen zamana inat, geçmeyen bir yarayla uyandın mı her sabah? Yarı uykuyla gözlere telefona bakmaya çalıştın mı sabahın köründe? Ya da gecenin bir yarısında bölünmüş bu uyku teneffüsünde. Biz çok sevdik be, vallahi çok sevdik. Hiçbir şey olmamış gibi hayatımızdan giden, hayatımızı mahveden, katleden birinin bile yasını tutacak kadar çok sevdik. Onlar gününü gün ederken bizim günümüz geceye karıştı. Çünkü bizim kalbimiz kırıktı. Ne zaman alışmaya çalışsak battı. Yeniden hatırladık. Bir daha ağladık. Yine de ah etmedik. Allah'a havale ettik. Felaket kırdılar bizi. Çok feci incittiler. Bir gün biraz daha hafiflerse acım, bil ki o zaman affeder yüreğim. Ama yaşattıklarını ölsem unut. Sen hiç